Birazdan burayı yıkacağız. O zaman ne diyoruz? Gel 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 gel. Ne diyoruz ne diyoruz? Gel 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 gel. Alkışlarınızla,
Beni küçük tutuldu,
güçlü alkışlarınızla kim geliyor? Kim geliyor? Ve hadi alkışlar alkışlar alkışlar. Ceylan Sancar geliyor.
Görünce beni küçük dilin tutuldu, kalbinin atışı duyuldu.
Ah, Ceylancığım hoş geldin hayatım.
Hadi bana, söyle, seviyorum
Nasılsın, keyifler nasıl?
Sesim var mı?
Evet, biraz daha sesi yüksek verelim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Senin enerjinle daha iyi oldum şimdi.
Teşekkür ediyorum. Gerçi sevgili Sema şikayetçi diyor ki Uğurcan diyor bu sene sende diyor böyle bir hafif bir durgunluk var. Bebeğim o kadar çok estetik geçirdim ki onların etkisi... Bir de en son estetiğim saç oldu zaten. Saçtan sonra beyne biraz fazla girmişler. O yüzden ağzımın fermuarı yok, haberiniz olsun. Kuzum. Tabii.